Sabah düzenlenen kortej yürüyüşünün ardından etkinlikler Cumhuriyet Meydanı'nda sürdü. Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk anıtına çelenk sunumunun ardından Türk Yıldızları ve Solo Türk gösteri ekibinin müthiş gösterisi izleyenlerin nefesini kesti. Türk Yıldızları ekibinin gökyüzüne çizdiği ay yıldız figürü uzun süre alkışlandı. Sosyal mesafe ve maske kurallarına tam uyulan törende konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Anadolu'nun kurtuluşunun emperyal güçlerin yenilmezlik algısını kırdığını ve başka milletlere de örnek olduğunu söyledi.
Bugün yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki sabahı Kocatepe'den başlayan büyük taarruzun dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki'de İzmir'de zaferle neticelendiği, kurtuluş mücadelesini kazanıp işgale son verdiğimiz günün adıdır. Dünya halklarına örnek olmuş bir bağımsızlık mücadelesi ve özgürlük hikayesinin ilk cümleleri doksan sekiz yıl önce burada İzmir'de yazıldı. Şüphesiz her ülkenin, her milletin tarihinde zaferler ve kahramanlık destanları vardır. Elbette her toplum bu destan ve öykülerle haklı bir övünç yaşar. Ancak bize kahramanlarımızın bıraktığı destan tüm insanlık için bir övünç vesilesidir. Çünkü tüm dünyaya gözdağı veren emperyalist güçlerin yenilmez olmadığının, birlik içinde ve inanç dolu bir toplum karşısında nasıl çaresiz kaldıklarının kanıtıdır dokuz Eylül. Bugün coşkuyla kutladığımız dokuz Eylül bu nedenle sadece bir kentin işgalden kurtuluşunun yıl dönümü olmadı. Aynı zamanda topyekün bir mücadeleyle sömürgeci anlayışlara karşı tüm halklar için umudun var olduğunu gösterdi. dokuz Eylül ruhu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde ekonomi ve siyasette onurlu bir varoluş mücadelesiyle dünya sahnesine çıkan Türkiye Cumhuriyeti'nin ayak sesi oldu. İzmir'in Cumhuriyeti ve temsil ettiği tüm değerleri bu kadar sahiplenmesi dokuz Eylül ruhuyla ilgilidir.
Cumhuriyet Meydanı'ndaki törenin ardından İzmir Valiliği önünde temsili Türk ordusunun İzmir'e girişi ve hükümet konağına Türk bayrağı asmaları canlandırıldı. Temsili Birlik Komutanı İzmir Valisi Yavuz Selim Köşger'e Türk bayrağını teslim etti.
Üsteğmen Ekmen, şanlı bayrağımız İzmir semalarında ilelebet dalgalanmak üzere hükümet konağına çekilmiş, şehirde yerini almıştır Sayın Vali.
Sağ olun. Vatan size minnettardır.
Sol! İleri! Bak!
Birlik Komutanı tarafından Türk bayrağı İzmir Valisi Sayın Yavuz Selim Köşker'e teslim edilecektir.
Vatan size minnettar.
Emekli Subaylar Derneği Başkanı Emekli Tuğgeneral Namık Kemal Çalışkan tarafından Anıtkabir'den özel izinle getirilen ve yaklaşık bin iki yüz kilometrelik Kurtuluş Savaşı cepheleri boyunca Büyük Taarruz Bisiklet Grubu tarafından taşınarak İzmir'e getirilen özel bayrakta sertifikası ile birlikte İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker'e verildi.
Sayın Valim. Ee, şehitlerimizi unutmamak ve unutturmamak adına her şehit mezarından ayrı ayrı e, aldığımız şehit topraklarını e, halkımıza dağıtıyoruz.
Sayın Valim, Sayın Ege Ordusu ve Garnizon Komutanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım.